Evet değerli kardeşim, katı basıncını bitirdik. Ne yapacağız şimdi? Katı basıncı ile ilgili soru çözeceğiz. Nereden çözüyoruz? Biliyorsun ki Fizipedia'dan cayır cayır soru çözüyoruz. Az önce konu anlatırken bahsetmiştim. Demiştim ki önce katı basıncını, sonra sıvı, sonra gaz, sonra üçünü beraber birleştirip karma sorular sormuşlar. Bence bu çok tatlı bir bilgi. Daha sonra da zaten kaldırma kuvvetine geçeceğiz. Hemen devam edelim ilk soruyla. Evet. İlk sorumuz şöyle şekilli bir soru. Çikolataya benziyor sorudaki şeyler. <laughs> Adını getir. Tuğlalar. Diyor ki bize bu soruda: katı cisimlerde basınç kuvveti ve yüzey alanı ilişkisini öğrencilere kavratmak isteyen iki adet tuğla ve iki adet sünger kullanan öğretmen özdeş tuğlaları özdeş süngerler üzerine koyduğunda öğrenciler süngerlerde meydana gelen çöküntülerin 1 ve 2'deki gibi olduğunu gözlemliyormuş. Buna göre yaptığı gözlemlerin farklı olmasının sebebi nedir? Tabii ki de basınç kavramıdır. Basınç kavramı neydi kardeşim benim? P ile gösteriyorduk. Ağırlık bölü yüzey alanı kadardı. İkisinde de aynı tuğla var. Kesit alanı birisinde böyle küçücük, birisinde böyle kocaman. Kesit alanı arttığı için ne olmuş? Basıncımız azalmış. Bu da çökme miktarını değiştirmiş. Bakalım tuğlanın hacimlerinin farklı olması değil, basınç kuvvetlerinin farklı olması değil çünkü ağırlıkları aynı. Süngere uyguladıkları basınçların farklı olması, evet, aradığımız cevap cillop gibi nerede var? Ceyhan'da var. Var, var, var. Hemen ikiye bakıyoruz. Diyor ki katı bir cismin oturduğu yüzeye uyguladığı basınç hangilerine bağlıdır? Değerli kardeşim, basınç dediğimiz kavram G bölü A kadar. Yani basınç kuvveti bölü yüzey alanı kadar. Dolayısıyla G dediğimiz kavram ağırlık kavramı M çarpı G olduğuna göre cismin kütlesine bağlı. Cismin yere değme yüzey alanına bağlı. Ondan sonra cismin bulunduğu ortamdaki yer çekimi ivmesine de bağlı. Yani üçüne de bağlı. Bakıyoruz yandaki sorumuza hemen. Günlük hayatta bazen basıncın büyük, bazen basıncın küçük olmasını istersin. Mesela bu görselde basıncın küçük olmasını istiyorsunuz. Çünkü ağır bir sistem var burada. Yani siz tırdan, kamyondan bahsediyorsunuz. Dolayısıyla ağır bir sistemin basıncının küçük olmasını istiyorsanız ne yapacaksınız? Temas alanını arttırmanız gerekiyor. Bu da tekerlek sayısıyla mümkün oluyor. Kamyonların ve tırların yasal sınırların üzerinde ağırlığa sahip yük taşımaları yolların yüzeylerine zarar vermektedir. Bu nedenle yük taşıyan kamyonların teker sayılarına göre taşıyabilecekleri yükün maksimum ağırlığı belirlenmiştir. Buna göre kamyonların taşıyabilecekleri maksimum yük miktarının kamyonların teker sayısına göre belirlenmesinin nedeni hangisiyle açıklanabilir? Tabii ki de basınç ile. O nerede var? Basınç kuvvetiyle ters orantılı olması değil, yer çekimi değil, yüzey alanı değil, yüzey alanı değil.
Basıncın basınç kuvvetiyle yüzey arasındaki açıya bağlı olması da değil. Karşım yüzey alanıyla doğru orantılı olmasıyla aha ters orantılı olması. Demek ki basınç kavramımız yüzey alanıyla ters orantılı olduğu için yüzey alanımız ne kadar fazla olursa basıncımız o kadar küçük olacak. Devam edelim bir sonraki soruyla. Aynı maddeden yapılan K, L ve M silindirleri düzgün ve homojenmiş. Basınçlar nedir diye soruyor. Değerli kardeşim, düzgün geometrik cisimlerin basıncını nasıl hesaplıyorduk biz? Düzgün geometrik cisimlerin basıncını P eşittir HDG ile hesaplıyorduk. Hepsi aynı ortamda aynı yerçekim ivmesine sahip. Hepsi aynı malzemeden yapılmış, öz kütleleri aynı. O zaman yükseklikleriyle basınçlar doğru orantılıdır. En yüksek olan burada M cismi olduğu için basınç en büyük bunda. K ile L'nin yükseklikleri birbirine eşit olduğu için ne olacak? Basınçları küçük olacak. Kimden? M'den, yani Ceyhan'daki gibi olacak cevabımız. Hemen devam ediyorum bir sonraki soruyla. Demiş ki bize şekil, şöyle şurayı da bir küçülteyim. Demiş ki bize şekil 1.3'teki KLM çivilerinin sivri uçlarının kesit alanları sırasıyla S2, S ve 1,5 S'dir. Aynı malzemeden yapılmış çivilere özdeş çekiçlerle aynı şekilde vurulduğunda çiviler özdeş tahta blokları sırasıyla H1, H2, H3 kadar saplanıyormuş. Buradaki saplanma miktarı da nedir? Yine basınç kavramıdır. Aynı şekilde vuruyor demesinin sebebi hepsinde aynı F kuvveti var. Dolayısıyla neye bakacağız biz? Zeminde kimin basıncı büyükse o zemine daha fazla saplanacak demektir. Buradaki basıncımız F bölü S kadar. Buradaki basıncımız F bölü 2S kadar. Burası ise F bölü 1,5 S kadar. Gördüğün gibi paydası, payları hepsinin aynı. Paydası küçük olanın kendisi büyük olacaktır. Dolayısıyla H1'imizin en büyük olması gerekiyor. H2'mizin ise paydası büyük olanın kendisi küçük olacaktır. En küçük olması gerekiyor. O zaman 1'in en büyük, 2'nin en küçük olduğu şık nerede var? Ceyhan'da var diyelim ve bir sonraki soruyla devam edelim. Kalınlığı sırasıyla 1 mm, 2 mm, 3 mm olan aynı cins homojen levha eşit uzunlukta ve eşit genişlikte kesilerek sırasıyla 1, 2 ve 3 numaralı silindir haline getiriyormuş. Bize diyor ki basınç kuvvetleriyle basınç arasındaki ilişki nedir? Karşım şu kalınlıkları diye bahsettiği yer aslına bakacak olursan şu kısımla. Dolayısıyla kalınlıkları bunların ağırlıklarını değiştirecektir. O yüzden aynı yükseklik kalınlığı en fazla olanın hacmi en fazla olacaktır. Dolayısıyla ağırlığı en büyük olan burada 3, sonra 2, sonra 1'dir. O yüzden basınç kuvvetleri 3, 2, 1, 3, 2, 1 şeklinde gidecektir. Ama basınçları kıyaslayacak olursan bunlar düzgün geometrik şekle sahip cisimler. Düzgün geometrik şekle sahip cisimleri de hatta bu soru için Şöyle kısa bir video da alalım. Şimdi düzgün geometriye sahip cisimler demek sadece işte dikdörtgenler prizması, silindir demek değil. İşte taban alanıyla tavan alanı diyelim ona birbirinin aynısı ve yukarıya düzgün bir şekilde çıkıyorsa, böyle şişmanlamadan ya da işte şöyle zayıflamadan çıkıyorsa bunlar da yine düzgün geometrik cisim bizim için. Mesela burada bahsettiğimiz şey şu. Bakın bunun da tabanı işte 3 milimetrelik bir kalınlığa sahip. Üstü de 3 milimetrelik kalınlığa sahip ve düzgün şekilde ne yapıyor? Çıkıyor. Yukarı doğru çıkarken şişmanlamıyor ya da yukarı doğru çıkarken zayıflamıyor. Dolayısıyla bunlar da düzgün geometrik şekle sahip. Düzgün geometrik şekle sahip cisimlerin basıncını HTG ile kıyaslayabiliyorduk. Aynı yükseklik, aynı özkütle, aynı yerçekimi ivmesi. O zaman hepsinin basıncının da birbirine eşit olması gerekir bu soru için. Devam edelim 7. soruyla. Diyor ki bize 7. soruda Ali <clears throat> basınçla ilgili olarak yapacağı sunumda aşağıdaki görselleri kullanmaktaymış. Buna göre Ali'nin görselleri ve üzerindeki basınç bilgilerinin sunumda kullanma amacı aşağıdakilerin hangisidir olabilir diye soruyor. Şimdi bakıyoruz görsellerde iki tane şey var. Birinde terlik, birinde ayakkabı var. Bakın bunun yere temas ettiği alan neredeyse ayağın alanından birazcık daha büyük. Bakın burada yere temas ettiği alan birazcık daha küçük. Buradaki görselde ise yere temas ettiği alan çok çok küçük. Ne yapıyor? Buradan buraya doğru giderken kesit alanında bir azalma meydana geliyor. O zaman basınç ile kesit alanı arasındaki ilişkiyi açıklamaya çalışıyor. Bence yani nerede var? Basınç yüzey alanı ilişkisi anlatmak. Karşıma aradığımız cevap aha cillop gibi Bursa'da var diyelim ve bir sonraki soruya geçelim. Yere değme yüzeyleri demiş. Sırasıyla ne olmuş burada? Yere değme yüzeyleri sırasıyla 3S, 2S ve S olan içi dolu KL cisimlerinin öz kütleleri eşitmiş. Tamam, bunların hepsi aynı malzemeden yapılmış. O yüzden hepsine D, D, D diye yazalım. Diyor ki basınçlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Konu anlatımını anlatırken, konu anlatımı yaparken en son ki testte, en sonki bölümde böyle düzgün geometriye sahip cisimlerin basıncını nasıl anlatacağımı söylemiştim. Aha bununla ilgili bir soru mesela. Şuna yaklaşıyorum karşım benim. Bu cisim düzgün geometrik bir cisim ve ben bu cismin basıncını HTG diye yazalım. Kimse de bana bir şey diyemez. Hemen en sağdakine gidiyorum. En sağdaki ise düzgün geometrik şekle sahip değil. Yani tabanı ile tavanı aynı alana sahip değil ve düzgün bir şekilde yukarı çıkmamış. Böyle şişmanlayarak yukarı çıkmış. O zaman ben bunu şöyle düzgün geometrik bir cisime benzetirsem, yani bu cisim Aslında böyle bir cisim olsaydı basıncı ne olacaktı? HDG olacaktı ama gördüğün gibi bunun yanlarda neti var? Ağırlık olarak fazlalığı var. O zaman bunun basıncı kanka HDG'den daha büyük. Ben her HDG'ye P demiş olayım. Dolayısıyla HDG'den daha büyük. Aynı şeyi şimdi şekil 2'deki için yapıyorum. Eğer bu adam tabandan çizeceğiz çizgileri, lütfen dikkat. Eğer bu adam şöyle bir adam olsaydı, yani düzgün bir şekilde yukarıya çıkıyor olsaydı, şişmanlamasaydı ya da zayıflamasaydı ne olacaktı? Basıncı HDG'ye kadar olacaktı. Ama gördüğün gibi bunun da neyi var? Yanlarda eksiği var. Demek ki bu adamın basıncı da HDG'den daha küçük. O yüzden ne yapıyoruz? Şöyle yazıyor. Şimdi bakıyorum. Şimdi bu adam HDG'den büyük. Gördüğün gibi. Bu adam HDG'ye eşit ama bu adam da HDG'den küçük. O zaman M'nin en büyük olması gerekiyor. L'nin de en küçük olması gerekiyor. Bakalım o şık kimde var? Aha, Ceyhan'da var diyelim ve ne yapalım? Bir sonraki testte görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Bakmayın lan, ne iyi bakacaksınız? Kendinize iyi bakmayın. Ders çalışın. Başka göreviniz yok. Aileniz size bunun için bakıyor, tamam mı? Bak, başka hiçbir göreviniz yok. Ders çalışın, ders, ders, ders. Sadece ders çalışın. Hadi bakalım. <laughs>